Merhaba aşk kuşkular. Bugün kendime yeni bir ev aldım. Siz sağ olun ki elma almakta bayağı yardım ettiniz. Şimdi bugün biz birini rezil edeceğiz ve o rezil bir Türk. Evet, bir Türk. Yani Türkler rezil olmaz ama bu kişi rezil. Gerçekten rezil. İsterseniz videomuzu geçelim. Onu öldürmeye geçelim. Hadi.
Ezikler, bakın bu Hollywood yıldızlarının kullandığı suluk. Sizde yoktur ki. Biz bunu üç yüz euroya aldık.
Çok özür dilerim bölüyorum ama arkada gördüğünüz tam bir rezalet. Yani böyle olmaz. Bir şey böyle olmaz abi. Tam bir rezalet, tam bir rezalet. Sistem. Zehir gönderin, evet zehir. On evin zehir gönder. Tamam, şimdi on evin zehir gönder diyor. Biz de burada hiçbir şey yapmadan duruyorum.
Fakirler.
Evet, Türkiye'de sayılı kişiler de var. Onlardan biri de biziz.
Kıskanın, çatlayın.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kız YouTube'da yalan konuşuyor. Yalan dolandırıyor. Gerçekten. Çünkü ben bu suluğun aynısını daha az fiyatı buldum. Bu yalancını tespit etmek. Benim asıl görevim bu. Yalancıları tespit edip rezilini ortaya çıkartmak. Ve bu rezinle şimdi suluk aralarındaki farkı gösteriyorum. Haydi bakın. Bakın. Trendyol'da bu suluğun aynısının fiyatı yüz seksen T L. Ama kız videoda üç yüz lira diyor. Yani gerçekten bu kadar fark olamaz. Şimdi size euronun kaç T L olduğunu göstereyim size. Gördüğünüz gibi bir euro günümüzde on bin beş yüz otuz bir T L dört kuruşa beraber ediyor. Aralarında ne kadar fark var? Ha? Kız, ne kadar fark var? On etiketim ben dava çıkartacağım. O arkadaş dava çıkartacağım. Mahkemeye gideceğiz hepimiz. Şimdi Suriyeli abiniz bu videonu çekerken bu e, suluk yani üç yüz euro beş yüz otuz bir on bin beş yüz otuz bir T L idi. Şimdi fiyatına bakın. Bakın kaç dün ben bunu hazırladım. Dünden buraya yetmiş kat T L'si arttı. Hesaplamıyorum çünkü hesaplamam yok benim. Ya matematik yok bende. Ee, şimdi onu öldüreceğiz. Neyse ben e, o kızı buldum ve yolda geziyoruz Suriye'de. Bakalım.
Bizim bir sürü planlarımız var. Mehmet kafasını vurdu. Onun ağzı burnu kanıyor. Mete selpak verdim. Yüzünü siliyor.
Mehmet'in burnuna pansuman yaptık.
Yavruya bak be.
Bana laf attılar. Bana laf atan çocuklarla Mehmet konuşuyor şu anda. Mehmet'i dövüyorlar. Dövüyorlar. Mehmet'i çok kötü dövüp gittiler. Mehmet, Mehmet konuşmuyor. Mehmet öldü. Mehmet'e dua okuyacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hayatta bir tane terbiyesiz ol. Tamam, anladım. Çocuk olmak iki yaş. Teyze sana ne oluyor peki? Videoda sen de geberiyorsun. Seni gebersin işte harbi. Seni geberteceğim. عمتي سوف تدفعين ثمن الفيديو المزيف الذي صنعته.